Değdimi yar? Buna değdimi? Bin parçaya beni böldün, gördün mü? Yüreğime koydum, sevdim ben seni. Bir çırpıda sildin attın beni. Değdimi? Benim en büyük servetim sevdam. Açın bakın, çok derindedir yaram. Sevdam diye kime sarılam ağlayam. Bir çırpıda sildin attın sen. Değdimi? Ne yere sığdı başım, ne göklere. Gülistanda gonca gül geldi dillere. Bu dünyada sevda çekmek bir çile. Bir çırpıda sildin attın beni. Değdimi? Düştüm muhannet kapısında, yıkıldım. Kara sevdaya düştüm ben, yakıldım. Yar, yar diye ben şahmerana sarıldım. Bir çırpıda zehirlendim. Değdimi? Değdimi yar? Sevdam buna değdi mi? Sevdamızı harman yaptın savurdun. Yele sele verdin, volkanlarda kavurdun. Bir çırpıda yaktın sen beni. Değdimi? Değdimi yar? Buna değdi mi?